Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tokamızın yapılışını yapacağız. Tasarımı kendime ait olan güzel bir toka modeli arkadaşlar. Ee, bu çiçeğimizle daha önce yıldız çiçeği lif olarak çalışmıştık ve yine bu şekilde anahtarlık olarak çalışmıştık. Şimdi bir de toka üzerine örelim. Yine bunun için, tokamız için bu şekilde lastik tokalara ihtiyacımız var. Bir de elinizde az kalmış ipler olabilir veya yine lif ipiyle çalışabilirsiniz. Şimdi tokamızın yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Önce ipimize bir tane zincir çekelim. Tokamızı alıyoruz. İpimizi tokamıza sabitleyelim arkadaşlar. Sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve ikili bir trabzan. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki iki trabzan arasındaki yine tokamızın altından bu şekilde ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve ilk başladığımız noktadan zincir tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tokamızda üç tane yuva oluşturuyoruz. Birinci yuva, ikinci ve üçüncü. Bu şekilde üç tane yuva oluşturuyoruz. Şimdi bir zincir ilmeğimizi uzatıyoruz.
Fıstık yapıyoruz. üç dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sabitliyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar aynı yuvadan üç dolgulu bir fıstık yapıyoruz, sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar aynı yuva içerisine beş tane üç dolgulu fıstık yapıyoruz. Bir tane daha yapalım. Evet, beş tane üç dolgulu fıstık yaptık. Bir zincir. Şimdi ilk yaptığımız fıstık tepesinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bu aralardaki bir zincir olan kısma geçiyoruz. Kaydırma yöntemiyle tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Yine son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Bu şekilde tığımızda dört tane ilmeğimiz oluyor. Hepsini beraber sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Tepesine üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki ilmeklerimizin altından geçiş yapıyoruz ve bu şekilde kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve hemen dibinden sabitliyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Üç defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz arkadaşlar. Tekrar yine aynı şekilde ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz.
Hepsini beraber sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Tepesine üç tane zincir çekiyoruz ve bu şekilde kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane zincir çekiyoruz çünkü buradaki trabzanlar eğilmesin diye hemen dibinden sabitliyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde zincirlerle beraber beş tane e, üçlü trabzanlar örelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin çiçeğimizi tamamladık. Hemen dibinden bir tane kaydırma yapıyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci çiçeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi diğer yuvalara da aynı şekilde çalışalım. Evet, şimdi bir sonraki yuvadan üç tane yuva oluşturmuştuk. Her yuvayı da bu şekilde öreceğiz. Yine bir sonraki yuvadan ipimizi sabitliyoruz. Bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Yine üç dolgulu bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Aralarda bir zincir ve yine aynı yuva içerisine beş tane üç dolgulu fıstık çalışıyoruz. beş tane olana kadar örelim, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş tane üç dolgulu fıstık yaptık. Bir zincir, tekrar bu şekilde ilk yaptığımız fıstık tepesinden kaydırma yöntemiyle fıstıkları kapatıyoruz. Hemen bu aradaki bir zincir çekmiştik. Buradaki yuvaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Diğer çiçeğimizde olduğu gibi yine burada da aynı şekilde Zincirlerle beraber beşli bir fıst, pardon beş tane trabzan örüyoruz. Tepesine üç tane zincir çekiyoruz. İlmeklerin altından geçiyoruz ve kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde e, çiçeklerimizin yapraklarını örelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladık. Şimdi burada bir ton açık renkle diğer çiçeğimizi de farklı bir renkle örelim. Renk seçimi tamamen size kalmış. Şimdi son yuvaya yine aynı şekilde beş tane üç dolgulu fıstık yapalım ve yine burada olduğu gibi çiçeğimizi tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi tamamladık. Şimdi fazla iplerimizi bu şekilde trabzanların altından saklayalım. Evet, iplerimizi bu şekilde saklayalım. Şimdi çerçeve kısmını örelim. İsterseniz her çiçeği ayrı renklerde de örebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi pembe rengimizin kenarına kendi tonuna yakın veya farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Bu şekilde hemen buradaki fıstık hizasından sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Hemen buradaki trabzandan sabitliyoruz. bir, iki tane zincir çekiyoruz ve buradaki kirpik tepesinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. Hemen buradaki İki yaprak arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzandan sık iğnesiyle sabitliyoruz. iki tane zincir çekiyoruz ve kirpik tepesinden sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve yine bir tane kirpik yapıyoruz. beş veya altı tane zincir çekiyoruz ve iki yaprak arasından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, tüm çiçeklerimizin kenarını bu şekilde çerçeve olarak örelim gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeklerimizi tamamladık. Şimdi tomurcuklarını örelim ve modelimizi tamamlayalım. İpimize biraz bu şekilde uzun bırakalım. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. İkinci zincirden beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar bir zincir, yine beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sabitliyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir, biraz yine burada da ipimizi uzun bırakıyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde üç tane tomurcuk hazırlıyoruz. İplerimizin iki ucunu bu şekilde bağlayalım. Şimdi tokamızın buradan iç kısımdan ipimizi çıkarıyoruz. Hemen buradaki fıstık dibinden zincirle sabitliyoruz.
Evet, diğer tomurcukları da yine aynı şekilde tokamızın iç kısmından bu şekilde sabitliyoruz. Buradaki ipimizle bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, diğer tomurcuğumuzu da aynı şekilde. Evet, diğer tomurcuğumuzu da aynı şekilde diğer iplerimizle bağlıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi buradan tüm iplerimizi bu şekilde çekelim ve koparalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde iplerimizi ilk başlangıç noktasına çekelim ve hemen dibinden bu şekilde keselim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.